Sevgili sürücü adayı, kanala hoş geldin. Çiftlikköy sınav güzergahını öğrenmek için buradasın. Şimdiden sınavında başarılar diliyorum. Hazırsan başlayalım. Evet sürücü adayı arkadaşım, sınav güzergahı Atatürk Anadolu Lisesi önünden başlıyor. Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Sol sinyalimize çıkalım. Şimdi ilk aradan sağa dönüyoruz. Daha sonra sola dönüyoruz. Şok market ve kavşak noktasını gördüysen adanın etrafından sola döneceksin. Şeritten çıkmamaya özen göster. Kasislerden de hocan nasıl öğrettiyse yavaş geç. Evet. Top ağaçları gördük solda. Kırmızı tabelamız sağda. Buradan aşağı iniyoruz. Dar ve sakin bir şekilde. Evet, yolun sonuna geldin. Caddeye çıkacaksın. İlk sola dönüyorsun. Sağına soluna iyi bak ve dönüşünü yap.
Cadde boyu devam et. Biraz kamyonları açalım. Trafo, yeni çizgi, Bayraktepe. Buradan sağa dar bir şekilde gireceksin. Bunun gibi önünde araç olmayacak. Bu şeride gireceksin sağa. Hızlanacaksın. Ani fren. Ani freni yaptıktan sonra tekrar sola sinyalle kendi şeridine geçip devam edeceksin. Kasisten yavaşça atla. Burada kendini sola at. Sol sinyalle. Evi geçtikten sonra sağ sinyalini ver. Yavaş yavaş çarpı işareti olan elektrik panosuna doğru ilerle ve burada dur. Yokuş kalkış istasyonu, durma kalkma alanı diye geçer. Buradan U dönüşü yapıp yokuş kalkış yapacaksın. Sağında araba yoksa sağda topla. Sağda araba varsa solda topla. Tekrar sağ sinyalle kendi şeridine geç. Aşağı doğru devam ediyoruz. Sokağa geçtikten sonra sağ sinyalini ver. Geri manevra istasyonuna giriyoruz. İki tane geri manevra istasyonu var. Bir tanesi bu tek direk. Öndeki ikiz direkler sağında kaldığı zaman dur. 25 metre geri geleceksin. Evet. Tekrar sol sinyalinle çıkıp kendi şeridinden devam edeceksin. Yol ağzına geldim. Buradan sola dönüyorum. Burada dikkatli ol, acele etme. Sağına soluna iyi bak. Ortadaki şeritten toparla ve devam et.
Küçük beyaz ev sağda. Gördün. Sağ sinyalini yak. Sağ şeride geç. Sultan Perde'den buradan içeriye giriyoruz. Dar bir kavisle. Köprüyü geçtim. Buradan sola dönüyorum. Paralel park ve L park alanına geldim. Parkları burada göstermeyeceğim. Bir sonraki videoda parklar, paralel park ve L parkı göreceksin. Parktan çıktım. Sağ sinyal verip yaklaşıyorum. L parkı yaptığımı farz ediyorum. L parktan çıktım. Sola sinyal verip devam ediyorum. Tekrar buradan sola dönüyorum. Köprüyü geçtim. Böyle araçlar olabilir. Tekrardan sağ sinyalle kendi şeridinize geçin. Dikkat ettiysen sevgili sürücü adayı, buradan ikinci defa geçiyorum. İkinci defaca geçişimde, yani L parktan çıkışta sağ sinyal verip sahile sağa döneceğim. Sakın acele etme. Soluna dikkat et. Solun müsait olduğu zaman dönüşünü yap. <coughs> Bu gibi durumlarda sollama yapacaksın. Şeritten çıkıyorsan eğer. Kaymakamlık kavşağında dikkatli ol. Yol hakkı senin, fakat yaya geçitlerine dikkat edeceksin. Yaya varsa yayaları bekleyeceksin. Onun dışında önüne atlamayan olmazsa devam edeceksin.
Burada sağda geçebilirsin, solda da kalabilirsin. Direksiyon eğitmeni arkadaşım nasıl öğrettiyse o şekilde yapmanı istiyorum. Kavşak noktasına dikkatli ol. Direkt aşağı sahile Özdilek kavşağından devam ediyorum. Böyle kibarlık da yapın arada. Vaktiniz varsa eğer. Yaya geçitlerine dikkat et arkadaşım. İleride 101 tabelasını gördüm. Migros var. Buradan sola dönüyorum. Şeridini, sokağını görmeden sakın dönüş yapma. İleride bir 101 daha gördüm. Buradan tekrar sola dönüyorum.
Evet. Burada geniş yolda gülen yüzümüz var sol direkte. Onu da göremezsem geniş yol. Buradan tekrar sola dönüyorum. Evet arkadaşlar. Caddeye tekrar çıktım. Sağ çaprazımda BİM marketi gördüm. Buradan sağa dönüş yapıyorum. Yaya geçitlerine dikkat edin. Yine Özdilek kavşağına geldim. Dikkatli geçeceğim. Sol tarafıma bakıyorum. İki tarafım da müsaitse geçişi yapıyorum. Karşıya hizalandım güzelce. Sağıma bakıyorum. Sağım müsaitse geçişi yapacağım.
Kaymakamlığı geçtim. İleride uzun ağaçları görüyorsunuz solda. Sağınızda gene 101 tabelası göreceksiniz. 101 tabelasını gördüğünüz yerden sola dönüş yapacağız. Evet. 101 tabelasını gördüm. Sola sinyalimi verdim. Karşıdan gelen eğer yavaş geliyorsa geçiş yapabiliriz. Mümkün olduğu kadar sağ şeritte kalın. Solda toparlıyorsanız sağ sinyalinizi verip kendi şeridinize tekrar geçin. Köprüyü geçtim tekrar. Sağ çaprazımda Sakarya Parkı, Çocuk Parkı diye tarif ettiğimiz Sakarya Parkı'ndan sola dönüyoruz arkadaşlar. Sağınızda gördüğünüz sarı sitelerin önünden devam edeceğiz. Buradan sağa dönüyoruz. Yol bozuk maalesef. Vakit kaybetmemek için parke taşlarının üzerine sol sinyalle geçin. Soldan devam edin. Bu arada dikkatli olun. Sağınıza solunuza iyi bakın. Karşıdan araç geliyor. Tekrar sağ sinyalimi verdim kendi şeridime. Yol bozuk olduğu için tekrar sola geçiyorum sinyalle. Dümdüz devam ediyorum. Hiçbir yere sapmadan.
Tekrar kendi şeridime geçiyorum sağ sinyalle. Okul bölgesine geldim. Okulun bitiminde köşede Çiftlikköy Gençlik Merkezi göreceksiniz. Buradan sola dönüyoruz. Tekrardan sola dönüyorum. Sağıma soluma iyi baktım. Dönüşü yapıyorum. Ortada toparladım. Ortadan devam ediyorum. Sınav günü sağınızda araçlar park halinde olacak. Dikkatli olun. Y geçidini geçtim. Sağda duruyorum. Kaldırıma dikkat ederek. Evet. Bu şekilde tekrardan başlangıç noktasına geri döndüm. Ve sınavı güzergahını tamamladım arkadaşlar.